Hocam,
Ne yapıyorsun?
niye telefonlarınızı açmıyorsunuz?
Uyuyorum.
Orhan Hoca'yı aradık. O da açmadı, merak ettik.
Bir de uyuyor herhalde. Ne oldu? Sen ne yapıyorsun burada?
Asıl size ne oldu?
Ne oldu? Normal insanlar uyandırıldıklarında böyle gözükürler.
Haklıydınız. Emre yanıldı. Kızın böbrekleri iflas etti. Hemolitik üremik sendrom nedeniyle Merve'nin böbrekleri iflas etti. Periferik yaymada şistositler vardı.
Hemolitik üremik sendroma ne neden olur? Protein eksikliği veya enfeksiyon. Aa! İşe bak. Ben böyle birisini tanıyorum. Ha? Nişantaşı. Ne diyorsun? Tesadüf mü? Olmadı bak. Heh. Şunu takacaksın. Biraz burada boynun bükeceksin. Mahcup olacaksın. Tamam. Ha, şimdi söyle.
Bir daha söyler misin? Bu haklı olduğunuz anlamına gelmez hocam. Kalbinin duracağını tahmin etmiştiniz. Efendim hocam? Kardiyak arrest.
İki seçenek vardı. Seninki yanlış olduğuna göre benimki doğru demek. Ya öyle veyahut da cüce cinleri kaçırdık kızın içindeki.
Haklıysanız yapabileceğimiz bir şey yok ama kıza kortizon tedavisi uyguladık. Bir sonraki enfeksiyon çok daha sert olacak. Karaciğer yetmezliği, kalp durması.
Ne güzel işte. İyi tarafından bakacağız değil mi? En azından benim teşhisimin doğru olduğunu kanıtlıyor.
Ya bu şu teşhisin ne kadar inanılmaz olduğunu farkındasınız değil mi? Protein eksikliği. Protein eksikliği test edilemez, görülemez. Sadece bir kanlı öksürüğe dayanarak söyledim.
Ve bundan dolayı mutlusun öyle mi hocam?
Kız ölecek.
Herkes ölecek. En azından sayemde neden öldüğünü bilecek. Söyle Nişantaşı.
Eminim ki bunu ona söylediğinizde gözlerindeki minnettarlığı göreceksiniz.
Olmadı, çıkar onu şunla. Heh, böyle olması lazım. Ona ben bir şey söylemeyeceğim Nişantaşı.
Ona ben de bir şey söylemeyeceğim.
Ona kimse bir şey söylemeyecek. Haklı olduğumuzu kanıtlayana kadar kimse bir şey söylemeyecek.
Yok, haklı olduğunuzu kanıtlayana kadar kimse hiçbir şey söylemeyecek. Kız kalp krizi geçirecek, felç geçirecek. Sizin koyduğunuz tanının doğru olduğunu herkes görecek. Sonra söyleriz değil mi? Çıkar sen de şu maskeyi, komik falan değilsin.
Evet. En azından insancıl olan yaklaşım bu bence ha Nişantaşı Can.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.